Hayırlı cumalar olsun inşallah.
Cumalar
Allah razı olsun.
Merhaba.
Konuştum, görüştüm Sayın Valim. Görüşeceğim şeyleri.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah hayırlı etsin. Ya Allah.
Allah adını sonsuza kadar inşallah yaşatsın.
Ya Allah bismillah.
Çok hayırlı bir çalışma oldu. Namık Kemal Ortaokulu'nda bulunan kütüphanemize 6 Şubat depreminde kaybettiğimiz öğretmenimiz Ayşe Nur Aksu'nun ismini verdik. İnşallah burada ismi hep yaşayacak, unutmayacağız. Ben böyle güzel bir çalışma yapan başta Milli Eğitim Müdürümüz olmak üzere okul müdürümüze, öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum.
Eğitim müdürümüze, buradaki müdürlerimize ve ismini daha sayamadığım değerli dostlarımıza, kurum müdürüme ayrı ayrı teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.
Evet. Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Nasılsınız? Altındağ Belediye Başkanımız kitap getirmiş. Onları dağıtalım.
Evet Sayın Valim.
İyi yapmışım başkanım.
Böyle bu Altındağ'daki bütün okullara, öğrencilere dağıttık Sayın Valim. Fazla da temin etmiştik.
Başarılar diliyorum.
Çocuklar başarılar diliyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz hepinize.
Başarılar diliyorum.
Başarılar.
Başarılar diliyorum.
Hocam ben onlardan.
Çocuklar merhaba. Merhaba. Nasılsınız? Hep iyi olun inşallah. Buyurun. Size Altındağ Belediye Başkanımız kitap almış. Onları dağıtmak istedik. Gelecek eğitimde, gelecek eğitimli insanların elinde, buna inanıyoruz. Bir devletin güçlü olması da yetişmiş insan gücüyle alakalı olduğuna yürekten inanıyorum. Çok önemli. Dolayısıyla ne kadar başarılı olursak devletimiz de milletimiz de o kadar güçlü olur. Başarılar diliyorum.
Başarı diliyorum.
Başarılar diliyorum.
Allah yoldaşını versin.
Başarılar. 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 Başarılar diliyorum. Tekrar görüşürüz.
Altındağ Kültür Sarayı'nda.
Hadi hoşça kalın. Değerli öğretmenlerim, tekrardan hepimizin başı sağ olsun. Allah mekanlarını cennet etsin. Büyük bir felaket yaşadık. Allah bir daha yaşatmasın. Bu yarayı sarmak için de mücadeleyi veriyoruz. Gerçekten ülkemiz, devletimiz, milletimiz tek yürek oldu.
Bu mücadelede sizin de okullarımızı açmak bu anlamda gerçekten çok önemliydi. Okullarımızı açıp çocuklarımızı eğitim yuvalarına kavuşturmak normale dönme anlamında çok gerekliydi. Sizlere bu anlamda çok teşekkür ediyorum. Altındağ Belediye Başkanımız bugün çocuklarımıza kitaplar almış. Onlardan da dağıttık. Başkanımız bütün okullara inşallah o kitaplardan alacak. İlk günden beri de bizim yanımızda. Hakikaten ben her zaman teşekkür ediyorum. Yani bizi hiç ilk saatten itibaren yalnız bırakmadınız. Hemen oradan hareket ettiniz, geldiniz. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin inşallah. Hayır içinde inşallah Allah bayrama kavuşmayı, bayramı da yapmayı nasip etsin bize. Dileğimiz o. Başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Sağ olun. Tabii. Siz de iyisiniz böyle.